Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı İmparatorluğu'nun en ünlü askeri birliklerinden biri olan Yeniçeriler hakkında konuşacağız. Yeniçeriler 14. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş dönemlerinde ortaya çıktılar. Başlangıçta Osmanlı ordusunda savaşan esir ve kölelerdi. Ancak zamanla yüksek askeri becerileri ve sadakatleri sayesinde Osmanlı ordusunun en güçlü birliklerinden biri haline geldiler. Yeniçeriler askeri disiplinleri ve eğitimli savaşçıları ile ünlüydü. Askeri eğitimleri çok sertti ve çoğu zaman hayatta kalmak için mücadele etmek zorunda kalıyorlardı. Ancak bu onların savaş alanında inanılmaz bir başarıya ulaşmalarını sağladı. Yeniçeriler sadece savaşta değil, aynı zamanda imparatorluğun siyasi hayatında da önemli bir rol oynadılar. İmparatorluk sarayının güvenliğinden sorumluydular ve sıklıkla sivil ayaklanmalarını bastırmak için kullanılıyorlardı. Ancak zamanla Yeniçerilerin güçleri arttıkça Osmanlı İmparatorluğu'ndaki siyasi ve ekonomik istikrarsızlık nedeniyle bazı sorunlar yaşanmaya başlandı. Yeniçeriler zaman zaman kendi çıkarları için sivil yönetimlere müdahale etmeye başladılar ve hükümdarlar arasındaki taht kavgalarına taraf oldular. Bu durum Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü zayıflattı ve sonunda 1826 yılında Sultan II. Mahmut tarafından Yeniçerilerin tamamen dağıtılması kararı alındı ve bu olaya Vakayı Hayriye denildi. Yeniçerilerin büyük bir kısmı olaylar sırasında öldürüldü veya sürgüne gönderildi. Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri yapısı temelden değişti. İşte arkadaşlar, bu Yeniçerilerin kısa bir tarihiydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun en ünlü ve etkili askeri birlikleri olarak tarih boyunca önemli bir rol oynadılar. Ancak nihayetinde kendi çıkarlarına aşırı bir derecede önem verme ve sivil yönetimlere müdahale etme nedeniyle Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından Yeniçeri kurumu da resmen sona erdi. Bugün Yeniçerilerin mirası hala Türk kültüründe ve tarihinde önemli bir yere sahip. Eğer İstanbul'da tarihi yerleri ziyaret ederseniz özellikle Topkapı Sarayı'nda ve Yeniçeri Müzesi'nde Yeniçerilerin giyimleri, silahları ve eşyaları gibi birçok kalıntıyı orada görebilirsiniz. Sonuç olarak Yeniçeriler Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri gücünün temel taşıydı ve yüzyıllar boyunca önemli bir rol oynadılar. Ancak zaman içinde kurumun işlevsiz hale gelmesi ve reformların yetersiz kalması sonucu güç kaybettiler ve sonunda kaldırıldılar. Bugün Türkiye'nin tarihinde önemli bir yere sahip olan Yeniçeriler Osmanlı İmparatorluğu'nun zengin kültürel mirasının bir parçasıdır. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gittiyse bize destek amacıyla kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz.